Onca senedir başımızda durdu bir yaş. Anla artık arkadaş, bıktık vallahi. Yeter artık yorulduk, bıktık billahi. Güldür yüzümüzü, güldür yüzümüzü, güldür.
Yola omuz omuza sosyal demokrat anlayışla çıktığımız bu yolda sizlere hesap soracak mısınız? Harami saltanatına dur diyecek misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum.
Halkın bir kumar oynadı, yazı dedi tura çıktı, düştü çukur boyladı.
Saygıyla geliyoruz. Sevgiyle geliyoruz.
Her yerinden yara çıktı, her yerinden yara çıktı, ah dediler kara çıktı.
Üretmek için, hakça bölüşmek için, devrimci, halkçı kimliğimizle geliyoruz. Onurlu ve güçlü bir Türkiye için, karanlıklara ışık olmak için geliyoruz.
Kaldırdık tüm keplerini, gördük sahte yüzlerini, aradık hep ceplerini, her taraftan para çıktı, her taraftan para çıktı.
Bir ağaç gibi tezahür ve bir orman gibi kardeşçesine bütün Türkiye ile kucaklaşmaya geliyoruz diyor.
Bizim arkamızda sermaye yok. Bizim arkamızda şunlar bunlar yok. Tek güvencemiz var, o da halktır. Çorum'da olmaktan, Çorumlularla beraber olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Merhaba Çorum diyorum. Alacahöyük buradadır. İnsanlığın ilk uygarlık bulgularını burada, bu topraklarda hep beraber biliyoruz ve görüyoruz. Aynı zamanda Hititlerin başkentidir burası. Dolayısıyla Türkiye'ye gelen her turistin görmek istediği bir kenttir Çorum. Ama Çorum henüz bunu yakalamış değil. Çorum'u çağdaş bir kent haline getireceğiz. Ayın otuzunda, otuz Mart'ta Çorum'da yeni bir heyecanı, yeni bir ruhu yeniden ayağa kaldıracağız.
Durun bir dakika. Siz çok heyecanlısınız. Daha ona sıra gelmedi. Önce şu Çorum'dan bir bahsedeyim. Çorum'un bizim tarihimizde önemli yeri var ama ekonomide de çok önemli bir yeri var. Çorumlu iş adamlarını yürekten kutlamamız gerekiyor. Çorum'a sanayi getirdiler onlar. Yabancı sermaye gelmeden onlar bütün birikimlerini getirdiler buraya. Tuğla'nın, kiremitin büyük bir kısmı burada üretilir. Aynı zamanda burası leblebinin başkentidir. Çorum, Çorum bütün Türkiye'nin, bütün dünyanın bildiği bir kenttir. Ama gereken önem verilmedi. Halkın iktidarında inşallah o önemi vereceğiz. Bu vesileyle sadece Çorumlu iş adamlarına değil, Türkiye'deki bütün iş adamlarına seslenmek istiyorum. İş adamlarımızın, iş adamlarımızın dünya görüşü ne olursa olsun, hangi partiyi tercih ederlerse etsinler, biz asla bu başçalanın yaptığı gibi bir ayrım yapmayacağız. Biz asla hükümeti eleştirdi diye ertesi sabah onun kapısına vergi müfettişlerini göndermeyeceğiz. O yeter ki üretsin. Hatamız varsa açık yüreklilikle söylesin. Türkiye'ye yeni bir iklim getireceğiz. Yeni bir siyaset anlayışı getireceğiz. Herkes özgürce konuşacak. Siyasetçi de kulak kabartacak. Hatası varsa düzeltecek. Biz bu anlayışı Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Kurallı ekonomi getireceğiz. İş adamı önünü görecek. Devlete başvurduğunda işi yapılacak. Yok bizim partiden, yok o partiden ayrımına son vereceğiz. Benim için yandaş yok, benim için vatandaş var. Şimdi ben Çorum'un, Çorumluların ve Türkiye'deki bütün yurttaşların vicdanına sesleniyorum. Hepimiz bir düşünelim. Bana dünyada bir örnek göstersinler. Herhangi bir ülkenin başbakanı operasyonun yapıldığı gün, büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonun yapıldığı gün, sabahın sekizi ve sekizi iki geçiyor. Oğluna telefon ediyor.
Ondan yedek de getirtiriz.
Oğlum diyor, Şu bakanların evlerinde, onların çocuklarının evlerinde polis yolsuzluk operasyonu yapıyor. Evde ne var diyor. Babacım diyor. Bilal yeni uyanmış ya. Babacım diyor, bir daha tekrar eder misin? İnanamıyor çünkü. Babası başbakan. Polis operasyon yapıyor. Nasıl olur böyle bir şey diyor. Bir daha tekrar ediyor. Şu bakanların çocukların evlerinde polis arama yapıyor. Sen diyor paraları sıfırlayacaksın. Herhalde bankadaki paraları değil, evdeki paraları sıfırlayacaksın diyor. Başka? Sen tek başına yapamazsın diyor. Kardeşin Sümeyye'yi göndereceğim sana diyor. Abini de göndereceğim. Amcanı da, dayını da, teyzeni de. Aile boyu götürüyorlar. Aile boyu götürdükleri için öyle yapıyorlar. on yedi Aralık Şebi Arus'tur. Mevlana'nın Hakk'a kavuştuğu gündür. Hakka yürüdüğü gündür. O nedenle Mevlana benim ölüm günüm benim düğünümdür demiştir. Şebi Arus Mevlana'nın düğünüdür. Ve o gün Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonu yapıldı. Ve Türkiye halkı bütün bu gerçeği bütün ayrıntılarıyla gördü. Bakın değerli kardeşlerim. Çıktı dedi ki bunlar montaj. Bu sesler bana ait değildir dedi. Kendisine, kendisine şu çağrıyı yaptım. Bunlar yalansa Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın kayıtlarını yayınla. Çünkü o yetmiş altı milyon yurttaşın izlendiği bir yerdir. Bu başkanlık. Açıkla dedim. Orada görürüz. Senin telefon edip etmediğini, telefon etmemişsen eyvallah deriz. Bunların tamamı sahtedir deriz. Açıkladı mı? Açıklamadı. Çünkü açıklansa gerçekler bir daha ortaya çıkacak. İki, iki. Dedim ki bunlar eğer gerçekten şu veya bu şekilde doğru değilse o zaman dünyanın büyük bu işleri bilen büyük şirketleri var. O şirketlere gönderin. Bunların sahte olup olmadığını size raporlasınlar. Gönderdi mi? Gönderebilir mi? Çünkü gerçekler ortaya çıkacak. Üç. Üç. Yolsuzluk operasyonunun yapılmasından sonra dört bakanın adı çıktı.
Dört bakandan birisi çıktı televizyonlara, dedi ki ben niye istifa edeceğim diye. Ben niye istifa edeyim? Sen söyledin, ben yaptım. Sen söylediğine göre, ben de yaptığıma göre benim değil, senin istifa etmen lazım. Söyledi mi? Allah aşkına şimdi bana diyor ki bunlar yalan. Çorum'un leblebisi ne kadar doğruysa bunlar da o kadar doğru. O nedenle söylüyorum. Cumhuriyet tarihinde değil, Osmanlı tarihinde de değil, dünya tarihinde de değil. İlk kez bir hükümet bir devleti soyuyor. İlk kez bir başbakanın oğlunun evinde bir milyar dolar para, cash para çıkıyor. Kamyon kamyon götürüyorlar. Türkiye'nin vicdanına sesleniyorum. Yeni bir süreci başlatacağız. Ayrımcılık yok. Ayrılık ayrılık yok. Önce temiz siyaset. Önce ahlaklı siyaset. Siyasetin temiz olması için ahlak üzerinde yükselmesi lazım. Kişinin görüşü farklı olabilir. Herkes bizim gibi düşünmeyebilir. Buna saygı göstereceğiz. Şu seçim bürosu, bu seçim bürosu, saldırılar, bunları da asla tasvip etmiyoruz. Düşünceye özgürlük diyoruz. Herkes düşüncesini söylemeli. Aradığım tek şart var. Siyasete giren adamın ahlaklı olması lazım. Bitti. Çorum nüfusunun yüzde kırkı tarımla uğraşıyor. Tarımla geçiniyor. Bağında bahçesinde. Çiftçi hayatından memnun mu? Allah aşkına Türkiye'deki bütün çiftçilere soruyorum. Siz hayatınızdan memnun musunuz? Dünyanın en pahalı mazotunu sana satıyorlar. Dünyanın en pahalı mazotu. Litresi beş lira. Hayvancılık öldü. Şimdi ben iki yıl önce gelip burada sevgili Çorumlar deseydim, bunlar devleti yönetemiyorlar. Bakın göreceksiniz yakında bu ülke saman bile ithal edecek deseydim, siz diyecektiniz ki ya şu genel başkan amma da uçtu. Ya bu kadar toprağımız var, saman mı ithal edilir? Saman ithal ettiler mi? Bildik mi, gördük mü? O nedenle söylüyorum. Bunlar devleti yönetemezler. Bunlar devleti soymak için yönetiyorlar. Bunların götürdüğü paranın miktarını söyleyeyim size. Götürdüğü paranın miktarı seksen beş milyar avro.
iki yüz kırk yedi milyar. Eski parayla iki yüz kırk yedi trilyon. Şimdi neden başçalanın telaşlandığını biliyor musunuz? Bu nedenle. Bakın, polisleri değiştirdiler. Emniyet amirlerini değiştirdiler. Kendi özel uçağını gönderip özel vali getirtti İstanbul'a. Siz hiç böyle bir şeye tanık oldunuz mu? Hakimleri değiştirdiler. Yönetmeliği değiştirdiler. Kanunu değiştirdiler. Size sözüm, Çorumlara sözüm, Türkiye'ye sözüm. Ne yaparlarsa yapsınlar bu yolsuzluk yapanlardan hesabını soracağım. Gün gelecek göreceksiniz, hepsini Yüce Divan'a göndereceğim. Din iman edebiyatı yapmaktır. Din iman edebiyatı yapıp malı götürürler bunlar. Diktatörlerin birinci özelliği odur. Hitler neyse o adam da öyledir. Hiç fark etmez. Vatandaşları birbirine düşürmektir. Buna da engel olacağız. Ne yaparsa yapsın biz asla kavga etmeyeceğiz. Kavga etmemeye söz verdim. Hiç kavga etmeyeceğim. Başçalanı da muhatap almayacağım. on yedi Aralık'tan sonra gelip yalvarsa, elimi öpse, ne derse desin asla onunla televizyonlara çıkmayacağım. Ne demiştim? Yalancıdan başbakan olmaz. Hırsızdan başbakan olmaz. Hem hırsız hem yalancıdan hiç başbakan olmaz. seksen beş milyar euro. Eğer aile sigortası olsaydı seksen beş milyar euroyla otuz yıl para ödenirdi. otuz yıl. Atanamayan öğretmen kalmazdı. Atanamayan öğretmenlere yirmi beş yıl aylık ödenirdi. İşsizlik iki milyon sekiz yüz bin civarında işsizimiz var. İşsizlere asgari ücret üzerinden yirmi beş yıl para ödenirdi. Şimdi kalkmış din iman edebiyatı yapıyor. Hala kalkmış milletin önüne çıkıyor, o istiyor. Ben merak ediyorum. Bu adamın ar damarı var mı yok mu? Var mı? Var mı? Utanma duygusu, utanma duygusu insana özgüdür. Sadece insana özgüdür. İnsan utanır yanlış bir şey yaptığı zaman. Ama bunlar utanmıyorlar bile. Ne söyleyeyim ben bunlara? Bunlara dersi siz vereceksiniz. Bunlara dersi vereceksiniz. Hep beraber ayın otuzunda sandığa Daha gideceğiz. Haramilerin iktidarını yıkıp halkın iktidarını kuracağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bu baş çalanın yaptığı bir işaret var. Türkiye'deki dertleri bitirmiş, Mısır'la uğraşıyor. Türkiye'deki işsizlik sorununu bitirmiş, çatışmayı bitirmiş, kalkmış Suriye'yle uğraşıyor. Ya sen kendi ülkenin dertleriyle uğraş. Efendim, uğraşmıyor. Ne diyordu? Bu işareti yapıyordu. Allah büyüktür. Bu işaret şimdi ne anlama geliyor? Dört bakan, bir baş çalan. Dört bakan, bir baş çalan. Dört bakandan birisi ne kadar mal götürdüklerini söyleyeyim ben size. Zafer Çağlayan yirmi sekiz defada elli iki milyon dolar götürmüş. Muammer Güler, İçişleri Bakanı. Hani oğluna sabah yedide telefon ediyor ya, oğlum diyor, ne var ne yok diyor. Babacığım polisler bastı. Evde ne var diyor. Sen biliyorsun babacığım diyor. Evladım ne kadar param var diyor. Birkaç kuruş var diyor babacığım. Kaç lira? Bir trilyon civarında diyor. Ve bu kişi İçişleri Bakanı rüşvet aldığı adamla konuşurken müteahhit bilgileri de veriyor. Devlet sırlarını da veriyor. Meraklanma diyor, kimse sana bir şey yapamaz. Ben önüne yatarım diyor. Ben önüne yatarım diyor. Ve bu adam Türkiye Cumhuriyeti'nde İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturuyor. Bu çocuk nerede oturuyor? Türkiye'nin en pahalı rezidanslarından birisinde oturuyor. Egemen Bağış da o da gariban tabii, ne yapsın? Üç defada bir buçuk milyon dolar götürmüş. Çünkü ona para ayakkabı kutusunda gitmiş. Değerli kardeşlerim, Gezi eylemlerini biliyorsunuz. Gencecik çocuklarımız, onların anneleri Taksim Parkı'nı korumak istediler. Küçük bir çocuk, on beş yaşında, Berkin Elvan, ekmek almak için, ekmek almak için dışarıya gidiyor.
Ve bu çocuğumuz dün hayatını kaybetti. Ailesine başsağlığı diliyor. Acaba bu baş çalan ailesine telefon edip başsağlığı diler mi? Emin olun dilemez. O çocuk on beş yaşındaydı. Evine ekmek götürüyordu. Ekmek almak için sokağa çıkmıştı. Ama onun hayatına son verdiler. O nedenle Türkiye'nin yaşadığı bu dramları hepimiz bilelim. O çocuk hepimizin çocuğu. Çocuğu olan annelere babalara sesleniyorum. on beş yaşında bir çocuğunuz hayatını kaybetse ekmek almak için onun ekmeğini elinden aldılar, hayatına son verdiler. Sen benim çocuklarıma nasıl yolsuzluk yaptın diyebilirsin diyor. Konuşurken diyorum ya, Allah büyüktür. Allah'ın tuzağı vardır. Öyle güzel bir şey yaptı, yaptı ki. Diyor ki bana diyor, sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde haramdan bahsedecek kalitede değilsin diyor. E ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Sen çocuklarına helal yedirmiyorsun. Ben de söylüyorum, sen de söylüyorsun. Sizin bir belediye başkanınız var halen koltuğunda oturan. Adının Betoncu Muzaffer olduğunu söylediler bana. Oradan beton almadan kimse iş yapamıyormuş belediyede. Betoncu Muzaffer'e hesabını soracak mısınız sandıkta? Söz mü? Söz mü? Çocuklarınızı sevdiğiniz gibi ülkeyi de sevdiğinizi biliyorum. Çocuklarınızı sevdiğiniz gibi bütün insanları sevdiğinizi biliyorum. Ben size inanıyorum ve sizlere güveniyorum. Sizin kılık kıyafetiniz üzerinden uzun süre siyaset yapıldı. Yok başı açık, yok başı kapalı, bir sürü laf edildi. Ben sizlere söylüyorum, Çorum'a söylüyorum, bütün Türkiye'ye söylüyorum. Herkes duysun istiyorum. İster başı açık olsun, ister başı kapalı olsun. Her annenin benim başımın üstünde yeri var. Büyük Nazım der ki, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür, Ve bir orman gibi kardeşçe yaşamak. Eminim hepimiz bu güzel ülkede, Türkiye'de bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Barışı getireceğiz, huzuru getireceğiz. Halk zenginleşecek, halkın cebi para görecek.
otuz Mart'ta Çorum'a hizmet edecek belediye başkan adaylarımızı anons etmek isterim. Kenan Nohut. Çorum Belediye Başkanı adaylarımızla birlikte selamlıyor sizleri. Türkiye'nin birleştirici gücü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na, İl Başkanımız Cengiz Abdal, Vapurdan Oruma bir Atatürk portresi Çorum'a gelişinizin anısına veriyor. İlginize, sevginize, coşkunuza çok teşekkür ediyoruz sevgili Çorumlular.
Sövme bıktık vallahi. Yeter artık yorulduk, bıktık
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hoşça kalın diyor sizlere. Kenan Nohut'u sizlere emanet ediyorum diyor.